Öğretmeniz haklıyız, kazanacağız.
Eğitim-İş Edirne Şubesi proje okullarındaki atamalara tepki göstermek amacıyla bugün Edirne Sosyal Bilimler Lisesi önünde basın açıklaması gerçekleştirdi. Basın açıklamasına Edirne Belediye Başkan Yardımcısı Gökçe Onur Öktem, Cumhuriyet Halk Partisi Edirne İl Başkanı Avukat Harika Taybıllı, İYİ Parti Edirne İl Başkanı Hasan Hakan Şahin, Zafer Partisi Edirne İl Başkanı Serkan Konak, C H P Edirne Merkez İlçe Başkanı Yücel Balkanlı, Zafer Partisi Edirne Merkez İlçe Başkanı Arda Meriç, C H P Edirne İl Gençlik Kolları Başkanı Özgür Hata, Edirne Kent Konseyi Başkanı Özer Demir, DİSK Emekli Sen Edirne Şubesi üyeleri, öğretmenler ve vatandaşlar da katılım gösterdi. Basın açıklamasını yapan Eğitim-İş Edirne Şubesi Başkanı Nedim Zobar, atamaların hiçbir kritere dayanmadan keyfi olarak yapıldığını belirterek, köklü okulların emekle, alın teriyle, yılların birikimiyle yetiştirdiği öğretmenler bir bir tasfiye ediliyor dedi.
Eğitimde liyakatin ve yerleşik kültürlerin tahrip edilmesidir. Bu sürecin mimarı bugünün Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin daha iki bin on dört yılında dönemin müsteşarıyken söylediği şu sözler bugün yaşadıklarımızın habercisiydi. Ne demiş Yusuf Tekin iki bin on dört yılında on bir yıl önce? Demiş ki mevzuatlar bize engel oluyor. Yani anayasalar, yönetmelikler, yasalar bize engel oluyor. Ama bir siyasi iradeyle hareket ediyoruz. Yani yasaya göre biz yönetmeyeceğiz diyor Milli Eğitim'i. Mevzuatlara rağmen bildiğimizi yapacağız. Bu sözler kendisine ait. Ve yaptılar. Bugün öğretmenler kıyıma uğruyor, sürgün ediliyor, okulların yıllardır oluşan iklimi darmadağın ediliyor. Öğrencilerin sınava aylar kala alıştığı öğretmenlerinden koparılması eğitimde istikrarı yok ediyor. Bu bir proje değil, bir tasfiye operasyonudur.
Öğretmeniz haklıyız, kazanacağız.
Bu itiraf aslında bütün bu sürecin siyasi ve ideolojik bir projenin ürünü olduğunu göstermektedir. Proje okulları uygulaması ile bakan seksen bine yakın öğretmeni doğrudan kendisi seçme ve atama yetkisini elinde toplamaktadır. Yani artık öğretmenlerin bilgi birikimi, başarı belgesi, akademik ünvanı ya da hizmet puanı değil, bakanın onayı belirleyicidir. Bu da açıkça mülakat düzeninin öğretmen atamalarındaki yeni biçimidir. Bugün yüzlerce öğretmenimiz yıllardır görev yaptığı, okulun kültürüne katkı sunduğu, öğrencileriyle aile gibi olduğu okullardan gerekçesiz ve ani bir şekilde sürülmektedir. Bir örnek verecek olursak İzmir Atatürk Lisesi'nde İzmir Atatürk Lisesi gibi köklü bir kurum, Cumhuriyet değerleriyle özdeşleşmiş köklü bir kurumda bir gecede altmış öğretmen görevden alınmış. altmış öğretmen, okulun neredeyse yüzde sekseni. Norm kadro fazlası bahanesiyle on yıllardır emek veren öğretmenler başka ilçelere, bazen yüz kilometre öteye gönderilmek istenmektedir. Bu sadece hukuka aykırı değil, aynı zamanda eğitimin ruhuna, okul kültürüne, öğrenci-öğretmen ilişkisine ihanettir. Şimdi soruyoruz, öğretmenin oradan alınmasının objektif gerekçesi nedir? Yıllarca görev yapan, başarı belgesiyle ödüllendirilmiş, yüksek lisans ve doktora sahibi öğretmenler hangi kriterlerle yetersiz görülmüştür? Aynı okulda yıllarca çalışan öğretmenleri bir gecede sürgün etmek hangi pedagojiye, hangi hukuk devletine, hangi kamu vicdanına sığar? Devlet memurluğu güvencedir. Devlet memurluğu siyasi iktidara göre değil, anayasa ve yasalara göre görev yapma sorumluluğudur. Bugün proje okulları aracılığıyla yapılan şey bu güvenceyi ortadan kaldırmak, öğretmenleri itaate zorlamak. Gençlerimiz kendilerine ışık tutan öğretmenlerin yanında durarak yalnızca bir hak ihlaline değil, Cumhuriyet'in eğitim anlayışına da sahip çıktıklarını haykırmaktadır. Bu dayanışma karanlığa karşı yanan umut ateşidir. Ve biz o ateşi birlikte büyüteceğiz. Proje değil, adalet istiyoruz.